Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün Cuma, Cumamız, günümüz hayırlı mübarek olsun inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Fe ya ibadallah ittekullah ve ati'uh innallaha me'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumul kısasu fil katl. El hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa. Femen ufiye lehu min ahihi şey'un fettiba'un bil ma'rufi ve ada'un ileyhi bi ihsan. Zalike tahfifun min rabbikum ve rahmeh. Femen i'teda ba'de zalike felehu azabun elim. Ve lekum fil kısasi hayatun ya ulil elbab leallekum tettekun. Sadakallahu azim. Rabbimiz Bakara suresi yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuzda mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Öldürülenler hakkında size kısas farz kılındı. Hür ile hür, köle ile köle, kadın ile kadın. Öldüren ölenin kardeşi tarafından bağışlanmışsa artık örfe uymak ve bağışlayana güzellikle diyet ödemek gerekir. Bu Rabbinizden bir hafifletme ve rahmettir. Bundan sonra da kim aşırılığa kaçıp saldırmaya devam ederse elem verici azap vardır. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır. Umulur ki sakınırsınız. Evet, İslam'ın tüm hükümleri, ölçüleri insanlar için dünyada hayat kaynağı, saadet kaynağı ve ahirette de ebedi saadet kaynağıdır. Nitekim zaten Rabbimiz şöyle buyuruyor. Size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman Allah'ın ve Resul'ün çağrısına tabi olun.
İnsanlar geçmişten bugüne ne yazık ki Rablerinin çağrısına, kendilerine hayat verecek şeylere çağırdığı hükümlerine tabi olmamakla hem dünyalarını kaybetmektedirler hem de ahiretlerini kaybetmektedirler. Biz bugün bunu çok net bir şekilde yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Her an, her gün Rabbimizin hükümlerine tabi olmamanın, Rabbimizin hükümlerini uygulamamanın, insan hevasına dayalı batıl yasalarla hareket edip yönetilmenin acı sonuçlarını yaşıyoruz. Gerçekten dünyada yaşadığımız coğrafya, ülkemizde maalesef cehennemi yaşıyor. Cehenneme dönmüş durumda. Her gün cinayetler, her gün kötülükler, münker, fahşa her yeri kuşatmış, kaplamış. Zulüm, haksızlıklar. İşte gerçekten son dönemlerde, son yıllarda acı şekilde tanık olduğumuz üzere cinayetlerin de çok ciddi artış yaşadığını görüyoruz. İşte kadın cinayetleri, işte gençlerin birbirleri arasında maalesef yani komşular vesaire, yani bir tabir var ya, hani tabirimi hoş görün, memleket gerçekten Teksas'a dönmüş durumda. Niçin? Bir, işin temelinde bu coğrafyada eğitim, öğretim Rabbimizin ölçülerine, öğretilerine göre yapılmıyor. Bu memlekette baş öğretmen aslen, asıl olarak alemlerin Rabbi Allah ve onun öğretilerini insanlara öğretme, örneklik teşkil etme bağlamında da Resulullah Aleyhisselam değil. Maalesef bir asırdır bu coğrafyada bir tağutun baş öğretmen olarak dayatıldığını, onun batıdan kopyalayarak getirip bu coğrafyaya dayatmış olduğu batıl anlayışların, ideolojilerin ve yasaların maalesef egemenliğiyle işte eğitim, öğretim temelde, sonra hükümler, yasalar boyutuyla coğrafyanın Allah'ın ölçülerine değil, insan hevasına dayalı batıl yasalarla cehenneme dönüştürüldüğünü görüyoruz. Alemlerin Rabbinin insanlara hayat veren ölçüleri, yasaları dururken, efendim tırnak içinde medeni kanunu İsviçre'den, ceza yasasını İtalya'dan, ticaret kanunu Almanya'dan, idare hukukunu Fransa'dan alan, alemlerin Rabbinin yasalarını mahkum eden, Allah'ın dinini mabetlere ve vicdanlara hapsetmeye kalkışan, üstelik mabetlerde dahi Allah'ın dininin gereğince öğrenilmesini ve anlatılmasını sınırlandıran Tağuti bir anlayış ve işleyişin bir asırdır tahakkümü altındayız. Ve bunun sonuçlarını acı şekilde her an görüyoruz. İşte bakın, acı bir örnek olarak bu yılın Ocak ayında biliyorsunuz İstanbul Kadıköy'de çok elim bir cinayet işlendi. on dört on beş yaşlarında bir genç Mattia Ahmet Minguzzi kendi yaşıtları olan çeteleşmiş birkaç genç tarafından acımasızca katledildi bıçaklanarak. Ve bugün bakın aradan yedi ay geçmiş durumda. Ahmet'in annesi Bakırköy Adliyesi önünde oturma eylemi yaparak adalet arıyor. Niçin? Çünkü yedi aydır adaletin ortaya çıkmadığını görüyor. Ve tabii ki biz şunu biliyoruz ki çok net bir şekilde beklediği adalet, Yasemin Minguzzi hanımefendinin beklediği adalet bu ülkede maalesef hiçbir zaman gerçekleşemeyecek. Niçin? Çünkü bu ülkede Allah'ın yasaları egemen değil. Allah'ın kanunu egemen değil. O yüzden bu ülkedeki yasalar, batıdaki yasalar, doğudaki yasalar katillerden yana, hırsızlardan yana, gasıplardan yana, suçlulardan yana. Değil mi? Mağdurlardan, maktullerden, mazlumlardan yana değil. Niçin? Çünkü Allah'ın yasaları değil. İnsan hevasının oluşturduğu yasalar. Bakın, bir hukuk sistemi bir annenin yüreğini soğutmuyorsa o asla ve kata hukuk sistemi olamaz. Hukuk haklar demektir. Haklar ancak el-hak olan Allah'ın yasalarıyla gerçekleşir. İşte biz burada bunu görüyoruz. Rabbimiz bakın Bakara suresi yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuzda bizler için kısası emretmektedir. Kısası tavsiye etmektedir. Ve üstelik bakın yine bir hafifletme yapmaktadır. Şayet maktulün yakınları, anne, babası, kardeşleri katili affederse de buna da müsaade etmektedir. Ama bakın meseleyi olayla hiçbir vicdani bağı olmayan, o acıyı hissetmesi mümkün olmayan hakimlere bırakmamakta. Bizzat olayın mağdur tarafına bırakmakta. Şimdi bakın, işte Mattia Ahmet Minguzzi cinayetini ele alalım. Burada İslam'a göre, İslam hukukuna göre karar sahibi kimdir? İşte bugün Bakırköy Adliyesi önünde oturma eylemi yapan, yüreği asla soğumayan, adaletin gerçekleşmediğini görerek orada mağdur bir şekilde feryat ile adaletin gerçekleşmesini talep eden anneye aittir. O anne karar sahibidir Rabbimizin hukukuna göre. Anne karar verecektir. Kısas uygulansın, o caniler, katiller E, kısasla aynı Ahmet Minguzzi'ye yaptıkları akıbeti mi tatsınlar yoksa affedip diyet ile kurtulsunlar mı? Bakın bu anne babanın vereceği karardır İslam hukukunda. Ama batıl yasalarda günümüzdeki batıdan ithal edilip gelinmiş bu topluma dipçik zoruyla dayatılmış tağuti yasalara göre hükmü hakimler vermektedir. İşte bu büyük, en büyük zulümdür. Ve Rabbimiz ne diyor? Kısasta için hayat vardır. Günümüzdeki batıl yasalarda ise hayat değil zulüm vardır. Biz bunu bugün işte Yasemin Minguzzi örneğinde çok net görüyoruz. O hanımefendi yazık değil mi? O hanımefendinin o feryatları gerçekten yürek acıtan feryatlar değil mi? İşte bakın toplum olarak şuna kesin olarak artık kani olmak zorundayız. Allah'ın hükümlerinden başka yasalarla adalet mümkün değildir. Adalet sadece Allah'ın yasalarını uygulamakla mümkün olacaktır. Başka bir şekilde bir adalet arayışı gerçekten aldanıştır, aldanmaktır. Dolayısıyla bugün milyonlarca insan bu batıl düzenin, bu batıl düzenin yasalarının, insan hevasına dayalı yasalarının mağduru durumundadır. Ve bu mesele, bu sorun ortadan kaldırılmalıdır. Nedir? Ortadan kaldırmanın şartı nedir? Allah'ın dinini, yasalarını, hükümlerini yeniden bu coğrafyada hakim kılmaktır. Allah'ın dininin mahkum değil, hakim olması için çalışmaktır. Bu bizim için, bakın her Müslüman için bugün farz-ı ayındır. Allah'ın dininin egemenliği için. Bu bizim hem ahiretimiz için hem dünyamız için geçerlidir. Hem dünyamızın güzelleşmesi, dünyamızda adaletin, merhametin, vicdanın hakim olması, hem de ahirette Rabbimizin rızası ve cennetine nail olmak için geç- gerekli bir şarttır. Her mümin bugün Allah'ın dininin egemen kılınması için batılın ortadan kaldırılıp, batılın zail edilip, hakkın hakim kılınması için çalışmakla mükelleftir. Rabbimiz bizleri bu bilinçte olmaya, dinini bu coğrafyaya ve bütün yeryüzüne hakim kılmaya muvaffak kılsın inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema gadallahu tebareke ve teala fil kelam ve iza guru'el Kur'anu festemi'u leh ve ensutu leallekum turhamun. Rabbimiz Araf suresi iki yüz dördüncü ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. Kur'an okunduğunda dinleyin ve susun ki size merhamet olunsun. İnnet dine indallahil İslam, şüphesiz Allah nezdinde yegane hak, hayat nizamı İslam'dır.